Bayer Crop Science, araştırmaya dayanan tarım ilaçları ve biyoteknoloji şirketi olup, kurum stratejisinin ana temeli yenilikçiliktir. Hedefimiz, müşteriler, tüketiciler, şirketimiz ve paydaşlarımız için katma değer yaratan yeni ürünleri, çözümleriyle birlikte araştırmak ve geliştirmektir. Bayer Crop Science bitki koruma ürünleri, tohum ve diğer tarım dışı uygulamalara ait alanlarda yeni çözümler bulmaya katkı sağlar. Ayrıca dünya çapında yayılmış araştırma ve geliştirme merkezleri sayesinde mükemmel bir platform oluşturur. Şirketimiz dünyada yüz yirmiden fazla ülkede faaliyet göstermekte ve sahibi olduğu ellinin üzerinde aktif madde ve formülasyon tesisleriyle üretim yapmaktadır. Bu tesislerden biri Türkiye'deki Gebze fabrikasıdır. Gebze İstanbul'un güneydoğusunda kırk beş kilometre mesafede bulunmaktadır. Gebze fabrikamız bin dokuz yüz altmış beş yılında kurulmuş olup, ilk defa üretime beşeri ilaç aktif madde senteziyle başlamıştır. Bir yıl sonra da tarım ilaçları üretimine geçmiştir. Günümüzde Gebze fabrikası takriben yirmi iki bin metrekare kapalı alan ve altmış bin metrekare açık alanda yüzün üzerinde eğitilmiş kalifiye personel ile faaliyet göstermektedir. iki bin üç yılında Gebze fabrikamızda yirmiden fazla ülkeye hizmet vermek amacı ile kurulan yeni Bayer Crop Science Dağıtım Merkezi törenle hizmete girmiştir. Bugün herbisit, insektisit, fungisit ürünleri ve tohum ilaçları olmak üzere portföyde toplam iki yüzden fazla ürünümüz bulunmaktadır. Fabrikamızda V P, D P ve granül gibi toz formülasyonları ve ayrıca her türlü toz tarım ilaçları dolumu yapılmaktadır. Sıvı tesislerinde ise E C, U L ve S L gibi formülasyonlar yapılmaktadır.
Herbisit ve herbisit olmayan ürünler birbirinden tamamen ayrılmış sahalarda sadece tanımlı ve amacına uygun ekipmanlarla özenle üretilmektedir. S C, F S, O D, E C, U L ve S L gibi sıvı ürünlerin bilinen tüm formülasyon tiplerinin dolumu Gebze fabrikasında kolaylıkla yapılabilmektedir. Bayer Crop Science'ın en başta gelen hedefi, müşteri memnuniyetinin ve güveninin sağlanmasıdır. Ürünlerimizin kullanımı şirketimiz uzmanları tarafından izlenir. Son teknolojiyle donatılmış kalite kontrol laboratuvarı, tüm ürünlerin girişinden çıkışına kadar olan süreçte en yüksek kalite standartlarının korunmasını sağlar. Ayrıca diğer bölümlerde bulunan çalışanlar, kalite standartlarının korunması için teşvik edilirler. Kalite ve çevre güvenliği hedefler konarak sürekli geliştirilir. Bu gelişime her bölümde çalışanlar kendi fikirleriyle ve önerileriyle aktif bir şekilde katılırlar. Üretim, depolama ve dağıtım faaliyetleri iyi havalandırılmış, kuru ve temiz ortamlarda gerçekleştirilir ve dağıtımda A D R taşıma kuralları uygulanır. I S O dokuz bin bir, I S O on dört bin bir ve üçlü sorumluluk kurallarının uygulandığını takip etmek için fabrikada kalite ve çevre yönetim temsilcileri görevlidir. Fabrikada atık yönetim sistemi oluşturularak atık hava, katı ve sıvı atıklar usulüne uygun olarak bertaraf edilmekte ve bu sayede uluslararası standartlara uyum sağlanmaktadır. I S O dokuz bin bir ve I S O on dört bin bir sertifikalarına sahip olan Gebze Fabrikası, iki bin beş yılında Türkiye Kimya Sanayicileri Derneği'nden Üçlü Sorumluluk Ödülü de dahil olmak üzere birçok ödül almıştır. Bayer Crop Science, geniş bir alanda yenilikçi ürünler, üstün teknolojiler ve profesyonel uzmanlık gerektiren araştırmalarla sektörümüzde yeni standartları belirler. Bu sayede şirketimiz, yaşam kalitesinin iyileşmesine önemli katkılar sağlar. Bu da Bayer grubunun daha iyi yaşam için bilim felsefesiyle uyumludur.